Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı, İslam dininin, dinler tarihçileri bunu ifade ederler, İki önemli özelliği vardır, iki büyük avantajı vardır İslam dininin diğer dinlere göre. Bunlardan birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Ortada tahrif edilmemiş, bozulmamış bir kitap var. Kur'an-ı Kerim nasıl indiyse o gün bugündür aynı olarak e, muhafaza edilmiştir. İkincisi sevgili Peygamberimizin hayatı. Allah Resulü'nün hayatı peygamberlik öncesi ve peygamberlik sonrası, doğumundan vefatına kadar. Hatta muhterem annesinin e, hamileliğinden vefatına kadar açık bir şekilde her safhasıyla ortadadır. Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in hayatına baktığımızda bizler, bakın çocukluğunda evet her çocuk gibi çocukluk yaşamış, gençliğinde çalışmaya başlamış, amcasıyla birlikte ticaret kervanlarında görev almış ve hizmet üretmeye başlamış. Bakın yani o günün en gözde mesleklerinden biri, sadece o günün değil, bugünün de aynı şekilde ticaret, Allah Resulü ticaret yapmış.
Evet.
Biraz daha büyüdüğünde Hazreti Hatice validemizinki tanışmalarına bu olay vesile oluyor. Ticaretini yönetmiş. Önce amcasının yanında ticaretin nasıl yapılacağını öğrenmiş.
Hı hı.
Şimdi gençlerimize biz aman dokunmayalım, okusun okusun okusun, tamam, okumak çalışmaya engel değildir.
Hı hı.
Bakın gelişmiş ülkelere baktığımızda insanlar haftanın belli günlerinde okula gidiyorsa belli günlerinde de sanayiye gidiyor. Kendi iş alanıyla ilgili e, iş yerlerinde, bürolarda, çalışma ofislerinde kendilerini yetiştiriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla Hazreti Peygamber'in hayatına da baktığımızda henüz çocuk yaşında ticaretin nasıl yapılacağını öğreniyor amcasından. Ardından gençlik döneminde de Hazreti Hatice validemizin kervanını, ticaret kervanını şehirler arası, ülkeler arası e, taşıyor, getiriyor, götürüyor, ticaret yapıyor.
Hı hı. Evet.